Sevgili dostlar, gökyüzünde çok büyük bir olay yaklaşıyor. Kanlı ay tutulması. Tarih boyunca bu tutulmalar hep aynı şeyi işaret etti. Kralların yıkılışı, tahtların sallanışı ve yeni bir düzenin başlaması. Bakın size 3 örnek vereyim. 1453'te İstanbul kuşatma altındayken bir kanlı ay tutulması yaşandı ve Bizans çöktü. Kristof Kolomb Jamaika'da yerlileri korkutmak için bu tutulmayı kullandı ve kaderini kurtardı. Bugün de aynı gölge üzerimizde. Balık burcundaki bu tutulma sadece tarihteki kralları değil, bugünün liderlerini, ekonomiyi ve toplumun psikolojisini sarsacak. Kimler sahneden çekilecek, hangi düzen sona erecek, ekonomide hangi taşlar yerinden oynayacak? Hepsini tek tek anlattım. Tarihsel örnekler, semboller ve burçlara özel etkiler. Kaçırmayın, 27 Ağustos Çarşamba akşamı saat 20'de YouTube kanalımda olacak. Abone olun, bildirimleri açın ve gökyüzünün bu büyük sırrını birlikte keşfedelim.